Ne yaparsanız yapın. Hatice belli, netçe belli, sonuç belli, her şey belli. Sizin aptal demenizle bir insan aptal olmaz. Sizin mal demenizle bir insan mal olmaz. Sizin altıncı hissim var demenizle bir altıncı hissiniz olmaz. Bazıları diyor ki altıncı hissim var. El alemden duyduğu kelimeleri altıncı his diye sana kandırmaya çalışıyor. Neymiş bu, yalan söylüyor. Benim altıncı hissim bana bunu söylüyor. Hayır, senin altıncı hissinin diye bir şey yok. Sizin dedikodularınızda, yaptığınız dedikodularda diyorlar ki bu böyle böyle, bu şöyle şöyle, bunun her dediğine inanmayın. Ondan sonra siz de başlıyorsunuz, altıncı hissim beni kandırmaz. Bana yalan, bu yalancı. Lan yalancı olan sizsiniz kadınlar ya. Vallahi bak, bu bana diyen, yalancı diyenlerin kendisi yalancı amına koyayım. Bir tek ayak üzerinde bin tane yalan söylüyorlar. Farkında değiller amına koyayım ya. Hatice belli, netçe belli. Lan diyor ki bir de sen görünen köy diyor, kılavuz istemez diyor. Hani görünen köy kılavuz istemez. Halinden belli zaten. Her küçümseme, insan küçümseme, insan şeyler. Her, biz haklıyız. Kadının fendi erkeği yendi. Yarrağımın başını yendi. Yarrağımın başı kalk şey yaparsa siz de onu yenersiniz, tamam mı? Heh. Onu düşün yani. E, diyorlar ki kadının fendi erkeği yenmiş. Lan siz neyi yenebiliyorsunuz ya? He? Neyi yenebiliyorsunuz? Siz nesiniz amına koyayım ya? Siz kendinizi ne sanıyorsunuz? Kadının, kadın, kadın her şeyle üstündür. Kadının altıncı hissi vardır. Kadının dokunulmazlığı vardır. Kadının onu vardır. Kadının bunu vardır. Kadının şunu vardır. İyi, kafamıza sıçın. Kafamıza sıçın, üstümüze sıçın. Bu kadar size bu kadar değer veriyoruz diye amına koyayım. Bir bunu yapmadınız kaldı ya. Kadındır yapar, kadındır eder, kadındır şey yapar, kadındır aldatır, kadındır zina yapar, kadındır onu yapar, kadındır bunu yapar, kadındır gıybet yapar, kadındır dedikodu yapar, kadındır yalan söyler, kadındır ikiyüzlülük yapar, kadındır kocasını aldatır, kadındır hırsızlık yapar. Ama kadındır yani, hepsi kadındır değil mi? Kadındır, normaldir kadın için. Amına kodum salakları.